Herkese merhaba arkadaşlar. Gol Savaşı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, Clash of Clans en son güncellemede oyun hatası vermeye başladı ya da benim anlamadığım bir sıkıntı var. Burada arkadaşlar ben max atmam gereken Zeppelin'i üç seviye gitmiş. Benim zaten Zeppelin burada beş seviye. Hemen buradan bakıyoruz. Kuşatma makinesi diyoruz. Zaten benim Zeppelin burada son seviye, pardon dört seviye zaten son seviye. Adama üç gitmiş. Burada ya bir oyun hatası var ya da sistemde yeni bir şey yaptılar. Bizim haberimiz yok. Bu çok saçma bir şey olmuş. Yani burada klan zaten yirmi seviye klan. Burada klanların bir artısı kalmıyor ki. Karşı tarafın laboratuvarına göre eğer asker atabiliyorsak bunun bir anlamı kalmıyor. Bence burada Clash bayağı bir saçmalamış. Clash kendi ayağına sıkmaya başladı son zamanlarda. Önce şuradan başladı. Şu inşaatçı üstünden başladı. Sonra küreseli kapattı. Oradan başladı. Ve şimdi de yeni güncellemeden sonra attığımız askerler, asker attığımız arkadaşın kale ya da laboratuvar seviyesine göre gidiyor. Çok saçma olmuş. Buradan Clash of Clans'a çağrıda bulunuyorum. Clash of Clans, bizi kaybedersen sen de kaybedersin. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.